Şimdi e, Sevgi Anne ile e, böbrekleriyle ilgili tanıştık. Tanıştığımızda e, Sevgi Anne'nin e, böbrekleri yüzde on çalışıyordu. E, diyalize giriyordu haftada üç kez. E, diyalize girerken haftada, e, pardon günde sekiz kiloyla giriyordu. Şimdi ürünlerimizi kullanıyor. Her gün dört kiloyla gidiyor. E, bugün üç buçuk kiloyla girmiş.
Bugün üç buçuk kiloyla gittim.
Ürünlerimizi kullanmaya başlayalı e, on gün oldu. Şimdi Sevgi Anne'den süreci dinleyeceğiz. Sevgi Anne e, yaklaşık yirmi üç senelik diyaliz hastası. Böbreklerinin de yüzde onu çalışıyordu. Şimdi Sevgi Anne'nin gelişmeleri bizzat kendisinden dinleyeceğiz. Buyurun Sevgi Anne.
İyi ki de yani sizi tanımışım, iyi ki de bunu almışım yani önerdiğin için de teşekkür ederim bunu bana. Ee, daha önce e, böyle bir şey önerdilerdi ama alamadım diye üzülüyordum, sen geldin. Ben yirmi senedir diyaliz hastasıyım. Haftada üç kez diyalize giriyorum. Ee, yirmi senedir ben küçük abdestimi yapamıyorum ama hapları, bu ilaçları, bantları yapıştıralı. Şimdi e, ufak abdestimde çıkmaya başladım. Günde iki sefer yapıyorum. Ve dün
yirmi üç senedir hiç ufak abdestinize çıkmadınız mı?
son zamanlarda hiç çıkmadım. yirmi senedir yani.
yirmi senedir hiç ufak abdestinizi yapamamıştınız ama bantlarımızı kullanmaya başladınız.
Hı. Evet, şimdi
Ee, iki üç gündür, iki üç gündür.
bugün iki kere çıktım yani. Kullanalı bir kere bir kere oluyordu ama diyeyim ki şöyle diyeyim. beş yüz gram su içiyorsam yirmi beş gramını çıkartmaya başladım.
Hı hı, çok güzel.
Öyle diyeyim.
Çok güzel. Bu büyük bir e, gelişme. Yani on günde e,
Mesela dün bantları çıkarttım. E, Mecburum diyalize giderken siz demiştiniz vücut yenilir.
hı hı, hı hı.
Diyalizde yeniliyor, kötü olma ya da daha çok ağır gelmesin öyle demiştiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben de çıkarttığım için bugün ben diyaliz arabasına inerken de e, mesela dün bir yere gittim geldim yürüyemedim.
Hı hı.
Bugün evden dükkanıma kadar yürüyemedim ama şimdi bantları taktığım zaman hem dizlerimin arasında hem enerjimi hem kendimi hem de uykumu hem de kendimi zinde hissediyorum.
Bantlarla tanışmadan evvela dayaklarla geziyordun.
Tabii eve son on beş gündür dayağa düşmüştüm.
Ve dayağı bıraktık artık, dayaksız yürüyoruz.
Yok, dayaksız yürüyorum.
Ağrılarımız e, ne has safhadaydı bantlarla tanışmadan evvela?
Ağrılarım, çok ağrılarım vardı. Kalçalarımı tutarak geziyordum böyle sürekli utanıyordum milletten. Her oturduğumda ellerimi, dizlerimi ve bileklerimi okşuyordum.
Hı hı.
Milletten utanıyordum. Sanki bir hani bir işaret verir gibi ya da millet yanlış anlayacak diye çekiniyordum. Ama şimdi o huyum gitti.
Hı hı.
Onu yapıyorum ama arada bir bazen yapıştırmadığım zaman dizlerim ağrıma yapıyor.
Hı hı.
O yüzden e, şu anda memnunum yani. Herkese de tavsiye ederim.
Bu bantlarla tanışmadan evvela, bu hastalığa yakalanmadan evvela boyumuz kaçtı?
Bir, bir seksen beşti.
bir seksen beşti.
Evet.
Şimdi boyumuz kaç?
Ölçmedim ki. <laughs> Gel vardır bir otuz, bir otuz
bir, bir kırk var mı? bir otuz.
Vardır bir.
beş, bir kırk vardır, vardır.
bir otuz beş, bir kırk var.
İnşallah e, daha iyi.
Benim e, hastalığım cam kemikti. Burada çaresini bulamadılar.
Hı hı.
E, benim e, ye kemiklerim yoktur fark ettiysen.
Yok, dikkat etmedim.
Erimiştir. Erimiştir. Hiç ye kemiğim yoktur. Eridi, kırıldı.
Hı.
Bu kamburum sonradan oldu. Önceden böyle değildi. Yata yata şeklini aldı yani yastık şeklini aldı.
Anladım. Anladım.
Oturduğum için nefes alamıyordum.
Hı hı.
İşte tüm düz yattığım zaman olmuyordu. Ee, çok mücadele verdim, çok paralar harcadım. Hani hastalığımdan kurtulmak için, ameliyat olmam için ama ameliyattan cesaret ettim ama e, bir yolda dedim ki ya ameliyat olunca ölürsen. Çocuklarım küçük.
<laughs>
Öyle böyle işte sağ ol, Allah razı olsun sen bunlar tanıştın ama şu anda inan ki benim bu reklam amaçlı ya da alsınlar almasınlar ama bütün herkese öneri, öneriyorum. Eğer ki acı çekmek istemiyoruz. Şimdiki aklım olsaydı paraları hemen buraya yatırırdım.
Anladım. Tamamdır. Şimdi